Sure 68 Galem. Kalem. Rahmetiyle donatan, merhametiyle kuşatan Allah'ın adıyla, Allah'ın adına. Nûn. Kaleme andolsun ve yazdıklarına satır satır onun. Değilsin sen Tanrı'nın nimetiyle bir mecnun. Elbette vardır sana tükenmez bir armağan. Sahipsin sen mutlaka üstün bir ahlaka. Sen de göreceksin yakında, görecekler onlar da hanginizin deli olduğunu. Senin Tanrındır şüphesiz ki, O'dur bilen daha iyi kendi doğru yolunu, kimin terk ettiğini ve O'dur bilen daha iyi doğru yolda gidenleri. O halde uyma yalanlayanlara. İstediler ki sen onlara yumuşak davranasın da yumuşak davransınlar onlar da sana. Uyma ayrıca çok yemin edip durana, dangalak olana, İspiyoncu gammaza, söz taşıyıp durana, hayra engel olana, saldırgana, günahkara, kaba ve saygısıza, bundan başka soysuza, oldu diye mal ve oğulları okunduğunda mesajlarımız ona der ki bunlar öncekilerin masalları.